Gerekiyor ya anneciğim. Ne yapıyorsun anlamadım. Hmm, dağıtmışsın. Toplayalım mı? Aa, ne yapmışsın? Bunu da yırtmışsın anneciğim. Sen niye böyle hırçın davranıyorsun eşyalarına? Hı? Neden bu kadar hırçın davranıyorsun? Bunları koyalım yerine. Tamam. Nasıl olsa sen hepsini yine dağıtacaksın değil mi anneciğim? Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz Asmen'le bugün bayağı erken uyandık.
Anne.
Efendim anneciğim.
Baba baba.
Baba da işe gitti. Ama Asmen kahvaltısını yapmadı.
Baba.
Babayı mı bekliyorsun kahvaltı yapmak için? Hı. Evet. Konuş bakalım. Merhaba de. Biraz Asmen'in odasını toparladım. Asmen e, odasında oynamayı çok seviyor. O yüzden buraları dağıtmıştı. Şimdi toparladım. E, şurada da böyle ütülenecek kıyafetlerimiz var. Gün içerisinde onları da ütüleyeceğiz. Ama öncesinde bir salonu toparlamam gerekiyor.
Anne.
Hı.
Ne kızıyorsun sen? Öyle yapınca sinirli mi oluyorsun? Kim yapıyor öyle? Baba mı? <laughs> Tamam anneciğim, sana birazdan çorba yapacağım. Çorba içersin artık, olur mu? Olur mu anneciğim? Toplayalım mı buraları? Birlikte toplayalım mı anneciğim? Dağıtmış mıyız? Hadi gel. Ay burası buz gibi. Gel, buz gibi burası. Gel anneciğim. Hayır hayır. Anneciğim. Gel. Şu arabanı getir. Hadi arabanı getir. Arabanla oynayalım, tamam mı? Getir o otobüsü. Otobüsü getir. Getirdin mi? Hı? Tüt tüt. Hadi oynayalım. Aa ne tatlı. Bunları takalım mı buraya? Hı. Hı. Aferin. Takalım. Şunları topla odana götürelim. Bunları odana götürelim mi Asmen? Oyuncağın, oyuncağın sesi çıkardı. Hadi topla odana götürelim. Anneciğim onları ben odana götürmüştüm. Sen getirdin mi geri? Bebeklerini burada mı istiyorsun?
Arkadaşlar bugün böyle sevdiğim bir tatlı yaptım, kabak tatlısı. Dün akşamdan bunları şekere koydum, beklettim. Sabah kalkar kalkmaz direkt ocağa koydum. Bunlar şimdi oldu, soğuması gerekiyor. Bugün çok işimiz var, temizlik günümüz normalde bugün. E, hafta içi sürekli zaten süpürge çekiyorum ama e, hafta sonu da e, cumartesi günü e, genel temizlik yapıyorum. E, bir kahve molası verdim şimdi. Oturuyorum Asmen'in odasında. Asmen odasını dağıtıyor. Anneciğim ben az önce toplamadım mı onları? Ama olmaz ki annem. Ne o? Ne o? Neymiş o? Aa, tavşan mı buldun? Anneciğim bu ne tavşan? Ay çok tatlı. Birkaç gündür havalar çok soğuktu ve dışarı çıkamıyorduk. Modumuz düşüktü.
Evet.
Tamam anneciğim, ver onu bana bakayım. Hı. Asmen tavşanını göstermek istiyor. Bugün hava biraz ısındı. Öyle görünüyor. Dışarı çıkmadık henüz ama bir market turu yapacağız Asmen'le. Evde birkaç eksiğimiz var. Onları alacağız. Ne oldu anne? Biraz. Evde öncesinden e, haşladığım ilik su, suyu vardı. Onu koyacağım bir tane. Böyle buzdolabına koyuyorum. Kalıyor. Sürekli yemeklerine katıyorum. İlik suyu çok iyi. Aferin. Çok mu acıktın? Çok mu acıktın? Hı. Ne oldu?
Dur. Aferin. Günaydın. Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden pazar. Ee, Asmen beni erkenden uyandırdı. Şu an kendisi babasıyla uyuyor. Ee, bir kahvaltı hazırlayacaktım ama dün markete gidecektik normalde. Hava çok soğuk olduğu için gidemedik. Fatih'i bekledik. Fatih de biraz geç geldi ve yorgundu. O yüzden çıkamamıştık. Şimdi bir kahvaltı hazırlayacağım ama öncesinde bir e, markete gitmem gerekiyor. Kahvaltılık hiçbir şeyimiz kalmamış. Onları alacağım.
Gel, gel. Anneciğim ne yapmışsın? Biz burayı çok mu dağıttık acaba? Bak böyle farklı farklı renkleri varmış. Sarı, kırmızı, mavi. Mm-mm. Alayım.
T
Hmm.
O P
Sarı. Sarı.
T
Aa. Mavi. Bu da mavi. Sarı, mavi. O da kırmızı.
E O
Aa. Aa.
E D T O
Bir daha basalım mı? Bas buraya. Bak burada, burada. Hadi.
M
T V.
E S O
Oo. Nereye götüreceksin onları? Nereye götüreceksin?
O.
Aa.